Biz dura, e, gerileme dönemindeki siyasi gelişmelere baktığımız zaman arkadaşlar beş tane devlet karşımıza çıkıyor. beş tane devletle savaştık. Hatırlayın duraklama dönemindeki biz e, savaştığımız devletleri varil olarak kodlamıştık değil mi? Buradaki devletleri de varif olarak kodlayacağız. Kim bu devletler? Venedik, Avusturya, Rusya, İran ve Fransa ile biz bu dönemde ne yaptık? Savaşlar gerçekleştirdik. Bak duraklamada Lehistan'ın yerine şimdi kim çıkıyor karşımıza? Fransa çıkıyor. Venedik, Avusturya, Rusya, İran ve Fransa ile ne yapıyoruz? Bu dönemde savaşlar gerçekleştiriyoruz. İlk olarak baktığımızda Rusya ile yapılan bir savaş karşımıza çıkacak. Osmanlı ile Rusya arasındaki savaş ve bu savaş sonrasında da biz Prut Antlaşması'nı imzalıyoruz. üçüncü Ahmet döneminde gerçekleştirilen bir savaş ve üçüncü Ahmet döneminde imzalanan bir antlaşmadır arkadaşlar. Prut Antlaşması. Peki bizim burada hatırlamamız gereken nedir? Bundan bir bahsedelim. Şimdi hatırlayın duraklama dönemini. Duraklama döneminde Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş çapta toprak kaybetmiş olduğu antlaşma olarak karşımıza çıkıyordu. Karlofça Antlaşması. Ve bu Karlofça Antlaşması'ndan sonra bin altı yüz doksan dokuzlu Karlofça Antlaşması bir yıl sonra Rusya ile bin yedi yüz yılında bir İstanbul Antlaşması imzalamıştık. Ve biz bu İstanbul Antlaşması'yla böyle Karadeniz'in üzerinde Kırım'la Rusya arasında kalan bir Azak Denizi vardır arkadaşlar. Küçük bir denizdir bu. Şimdi tahtada olsaydık bir güzel çizerdim size onu ama ne yazık ki şu anda öyle bir imkanım yok. Ee, ve bu Azak Denizi'nin olduğu coğrafyada bir Azak Kalesi vardı. Bu Azak Kalesi normalde Osmanlı Devleti'ne aitti. Karadeniz'de bağlantısı olması açısından oldukça önemli bir noktaydı bu Azak Kalesi. Ve biz bunu İstanbul Antlaşması ile kime vermiştik? Rusya'ya vermiştik. Rusya'ya verdikten sonra bu Azak Kalesi Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini ne yaptı arkadaşlar? Kaybetmişti. Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini kaybetti. Şimdi Rusya yine on yedinci yüzyılda hatırlayın bölgede artık merkezi bir Çarlık Rusya haline dönüşmüştü ve bölgede güçlenmeye başlamıştı. Ve bu durum Osmanlı Devleti için tehdit unsuru haline getirmişti. Zaten bin yedi yüz yılında Azak Kalesi'nin alınması ile birlikte Karadeniz'in artık, e, Rusya'nın artık Karadeniz'e inme politikası ne olmuştu? Başlamıştı ve Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini kaybetti. Şimdi on sekizinci yüzyılda Rusya bu bölgede daha da güçlenmeye başlayacak ve hemen biraz daha haritada böyle sağ tarafında bulunan, hatta ben size direkt buradan böyle bir haritayı da açayım. Arkadaşlar bekleyin, hemen göstereyim iki dakika. Şöyle görsel olarak görürsek sonraki süreçteki siyasi olayları hatırlamamız daha da çok kolaylaşır.
Evet. <clears throat> Yakınlaştıralım. Şimdi arkadaşlar Rusya'nın olduğu coğrafyayı görüyorsunuz. Rusya'nın olduğu bölge burası şu anda. Bak burası Karadeniz, burası da Azak Denizi'dir. Azak Gölü de, Azak Kalesi de arkadaşlar şu coğrafyada bir yerde. Azak Kalesi'ni ele geçirdikten sonra ne yapabilecek bu adamlar? Karadeniz'e inebilecekler. Karadeniz'e inebilecekler. Ve Rusya'nın bu dönemde arkadaşlar şöyle bir politikası var. Hem burada Karadeniz'den boğazlar üzerinden bak sıcak denizlere inebilir. Aynı zamanda bak Ukrayna, <clears throat> Beyaz Rusya, Polonya bu coğrafyaları yani o dönemdeki Lehistan dediğimiz bölgeyi ne yapmaya çalışıyor? Ele geçirmeye çalışıyor. Bak topraklarını genişletmeye çalışıyor. Peki bu topraklar kime ait şu anda? Osmanlı Devleti'ne ait. Peki Rusya bu coğrafyada genişlemeye çalışırsa bu durum bu coğrafyada Rusya ile Osmanlı Devleti'ni karşı karşıya getirmez mi? Evet, karşı karşıya getirir. Nitekim arkadaşlar bu dönemde Osmanlı ile Rusya arasında bir savaş gerçekleşecek ve bu savaş neticesinde Osmanlı Devleti bu savaşı kazanıyor ve akabinde hangi antlaşma imzalanıyor? Prut Antlaşması imzalanıyor. Prut Antlaşması'nın imzalanmasıyla birlikte Osmanlı Devleti Rusya'ya vermiş olduğu bak buradaki Azak Kalesi'ni ne yaptı? Geri almış oldu. Peki Azak Kalesi'ni Osmanlı Devleti geri alırsa Karadeniz tekrardan Türk Gölü haline dönüşür mü? Evet, Karadeniz tekrardan ne oldu? Türk Gölü haline dönüşmüş oldu. Arkadaşlar girip çıkmayın ya. Sürekli burada çünkü bölünüyor burası. Karadeniz tekrardan Prut Antlaşması'yla Türk Gölü haline ne oldu? Dönüşmüş oldu. Rusya ile yapılan antlaşma arkadaşlar Prut Antlaşması. Rusya ile olan gelişmelerimiz bunlar. Şimdi hemen dönelim tekrardan. Açıyorum size diğer ekranı. Tam ekran modu diyelim.
Evet, hangi antlaşmayı gerçekleştirdik? Bak burada yazıyor, Prut Antlaşması ne yapıldı arkadaşlar? Gerçekleştirildi. Böylece Karadeniz tekrardan Türk Gölü oldu. Bak burada yazmıyor. Sen not alırken bunu buraya ekleyebilirsin. Karadeniz Prut Antlaşması ile tekrardan Türk Gölü oldu. Şimdi ben bu savaşı kazandığım için Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma ümidi ne olacak? Artacak. Hangi topraklar? Karlofça Antlaşması'nda kaybetmiş olduğu toprakları geri almaya çalışacak. Bu doğrultuda bizim savaştığımız bir yer, diğer bir devlet karşımıza çıkıyor. Hangi devlet bu? Venedik. Osmanlı ile Venedik arasında savaşlar gerçekleşiyor. Bak, Osmanlı Devleti duraklama döneminde bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile Venedik'e vermiş olduğu Mora'yı geri almak amacıyla Venedik üzerine bir faaliyete çıkacak ve, ve ne yapacak? Mora'yı geri alacak. Şimdi hatırlayın, Karlofça Antlaşması, bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması Avusturya garantisinde olan bir antlaşmaydı. Peki Osmanlı Devleti Venedik'ten Mora'yı alırsa bu durum Avusturya'nın hoşuna gider mi? Gitmez. Akabinde Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında ilişkiler on sekizinci yüzyılda başlayacak arkadaşlar. Bizi Pasarofça Antlaşması'na götürecek olan bir savaş gerçekleşecek. Peki sebepleri neydi? Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması'na riayet etmeyerek Venedik'ten Mora, Mora'yı geri alması üzerine Avusturya Osmanlı Devleti'ne sen Karlofça Antlaşması'nı ezdin geçtin diyerek ne yapacak? Osmanlı'ya karşı savaş açacak ve bir savaş gerçekleşiyor. Peter Varadin Savaşı diye bir savaştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu savaşı kaybetti. Osmanlı Devleti bu savaşı kaybetti. Ve akabinde bin yedi yüz on sekiz yılında hangi antlaşma imzalandı? Pasarofça Antlaşması imzalandı. Kiminle imzalandı bu antlaşma? Avusturya ile savaştığımıza göre arkadaşlar Avusturya ile imzalanan bir antlaşmadır. Pasarofça Antlaşması. Ve Macaristan içerisinde bulunan arkadaşlar, o gün Macaristan'ın içerisinde, sınırları içerisinde bulunan Belgrad kimde kalınmasına karar verildi? Avusturya'da kalmasına karar verildi. Evet, normalde Belgrad Sırbistan'da ama o coğrafyada hatırlayın duraklama döneminden Macaristan o Belgrad topraklarını ne yapmıştı? Kendi toprakları arasına katmıştı. Ve e, Macaristan üzerinde hakimiyet kuran devlet de kimdi? Avusturya'ydı. Belgrad'ın kimde kalmasına karar verildi? Avusturya'da kalmasına karar verildi. Şimdi Osmanlı Devleti Prut Antlaşması ile kaybettiği toprakları geri alma ümidi artmıştı. Ama burada bu ümit ne oldu? Patlamış oldu. Ve Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alma ümidini bu Pasarofça Antlaşması ile kaybetmiş oldu. Ve Osmanlı Devleti bu antlaşmayla artık Batı'nın üstünlüğünü kabul etti. Hatırlayın on yedinci yüzyıl, yüzyıl dönemindeki ıslahatları. on yedinci yüzyıl ıslahatlarında Batı etkisi var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Henüz daha Osmanlı Devleti Batı'nın üstünlüğünü kabul etmemişti. Fakat Pasarofça Antlaşması Osmanlı Devleti için bir dönüm noktası olacak. Pasarofça Antlaşması üçüncü Ahmet döneminde Ve Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul edecek ve Osmanlı Devleti'nde Lale Devri başlayacak arkadaşlar. Batı etkisinin başlamış olduğu bir dönemdir. Lale Devri başlamış oldu. Lale Devri'ne ise son verecek olan bir isyan karşımıza çıkıyor. Yeni, yenilik e, karşıtları tarafından gerçekleştirilen bir isyandır. Patrona Halil isyanı. Bunu zaten birazdan size ıslahatlar kısmında bahsedeceğim. Savaştığımız devletlerden bir tanesi de İran'dır. Şimdi arkadaşlar İran'la hatırlayın duraklama döneminde biz bir Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı imzalamıştık. Ve Kasr-ı Şirin Antlaşması ile bugünkü Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde ne olmuştu? Çizilmişti. Şimdi yine burada karşımıza Rusya çıkıyor. Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası gereği bir tanesi neydi? Karadeniz'den Boğazlar üzerinden hop nereye inecekti? Ege'ye, oradan Akdeniz'e gidebilecekti. Bir diğer politikası da Rusya'nın Kafkaslar yani Doğu coğrafyasından İran üzerine gelerek oradan arkadaşlar nereye gelecek? İran'ı da ele geçirerek yine sıcak denizlere inmeye çalışacak. Dolayısıyla İran üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyor. Rusya ile İran, Rusya ile Osmanlı Devleti İran topraklarını kendi aralarında paylaşacaklar. Bir paylaşım antlaşması yapılıyor. İstanbul Antlaşması diye bir antlaşmadır. Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki bir ittifak antlaşmasıdır bu antlaşmaya baktığımız zaman. Fakat İran, Osmanlı ile Rusya'nın topraklarını kendi arasında parçalamasından dolayı bu durumdan memnun kalmayacak. Daha sonrasında Osmanlı ile İran arasında bir çakışma yaşanacak. Bunun sonrasında ise tekrardan bir antlaşma imzalanıyor. İkinci Kasr-ı Şirin Antlaşması. Bak, Kasr-ı Şirin Antlaşması duraklama döneminde gerçekleşmişti. Bu da ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması on sekizinci yüzyılda gerçekleşen bir antlaşmadır. Bir diğer adı da Kerden Antlaşması olarak karşımıza çıkıyor. İkinci Kasr-ı Şirin Antlaşması deniyor olmasının sebebi ise aynı dördüncü Murat döneminde yapılan Kasr-ı Şirin Antlaşmalarının maddeleri esas alındığı için arkadaşlar biz buna ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması adını veriyoruz. Şimdi gelelim bize Belgrad Antlaşması'na götürecek olan süreçten bahsedelim. Belgrad Antlaşması. Osmanlı Devleti Belgrad Antlaşması'nı imzalamadan önce tabii ki bir savaş yapılması gerekiyor. Bu dönemde Rusya ve Avusturya ile savaşıyor. bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz Osmanlı-Rus savaşlarıdır. Bu savaşlara baktığımız zaman. Peki amaç ne? Rusya'nın ne demiştik? Bölgede güçlenmesi ve sıcak denizlere inme politikası var değil mi? Bu doğrultuda Karadeniz'in üzerinde Ukrayna toprakları içerisinde bulunan Kırım topraklarını ne yapacak? İşgal edecek Rusya. Neden? Çünkü sıcak denizlere inmek istiyor. Avusturya da bu dönemde Rusya'yı destekliyor. Şunu söyleyelim arkadaşlar, bu aklımızda bulunsun. Şimdi bu dönemde Rusya e, böyle yukarı Balkan coğrafyasında bulunan Slav ırkları üzerinde hakimiyet kurmaya çalışacak. Özellikle bu hakimiyet kurma politikası bizim on dokuzuncu yüzyılda karşımıza çıkıyor. Bu dönemde yavaş yavaş bu politikaya başlıyor. Avusturya'yı da hatırlayın, hangi devlet üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyordu? Macaristan, yani Macarlar üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyordu. Dolayısıyla bu Rusya ve Avusturya devletlerinin politikası Balkanlarda çakışıyor. Yani hemen hemen aynı görüşleri var. Bir tanesi Slavları hakimiyeti altına almaya çalışacak, Avusturya ise Macaristan'ı hakimiyeti altında, Macarları hakimiyeti altında tutmak istiyor. Dolayısıyla biz Rusya ile savaşırken politikaları bir olan Avusturya kimi destekler? Tabii ki arkadaşlar Rusya'yı destekledi. Osmanlı Devleti bu savaşta Rusya ve Avusturya'ya karşı başarı elde etti. Başarılı oldu ve Fransa aracılığı ile Belgrad Antlaşması imzalandı. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'nı imzaladık ve dendi ki bu antlaşmayla Rusya Karadeniz'de donanma bulundurmayacak. Peki bu maddeyi nasıl yorumlayabiliriz? Hemen çıkalım yukarıya, diyelim ki bak Prut Antlaşması. Prut Antlaşması ile biz Karadeniz'deki Azak Kalesi'ni ne yapmıştık? Geriye almıştık ve Karadeniz tekrardan ne olmuştu arkadaşlar? Türk Gölü olmuştu. Şimdi Karadeniz'de eğer ki Rusya donanma bulundurmayacaksa bu durum Belgrad Antlaşması'ndaki bu madde Rusya'nın Karadeniz'de tekrardan Karadeniz'in tekrardan Türk Gölü olduğunun onaylandığı son antlaşmadır on sekizinci yüzyılda. Yani Karadeniz'in Türk Gölü olması tekrardan ne olmuş oldu? Belgrad Antlaşması'nda onaylanmış oldu. Fakat bu antlaşmadaki bu madde Karadeniz'in Türk Gölü olarak kalmasını son, sağlayan son antlaşmadır arkadaşlar. Belgrad Antlaşması'na baktığımız zaman. Avusturya ise Pasarofça Antlaşması ile almış olduğu yerleri geri iade